Ben yok.
Merhaba.
Ne biçim bir?
Merhaba diyelim.
Evet.
Aferin sana. Oo. Burada yeni arkadaşlar var ya, aramıza katılan bir sürü. Ambulansımız var bir tane. Bu otobüs, otobüsümüz diğer minik otobüslerden farklı. Daha büyük, biraz daha büyük. Hmm. Bu ne? Vosvos mu oluyordu bu? Hı?
O mu?
Bu. Çok güzel bir kaplumbağa arabamız var.
Bu ne?
Bu şekil.
Allah deliydi.
Al bakalım.
Bu maçı
Burada bunun adı neymiş?
Volkswagen.
Volkswagen. Bir tane Volkswagen.
Eski model Golf'lerden.
Eski model Golf'lerden bir tane e, Volkswagen kırmızı bir aracımız var. Burada da bir tane. Bu ne oluyor babası?
Porsche.
Oo, Porsche. Güzel bir model.
Putuli.
Porsche bu.
Putiki.
Bana e, ambulans verir misin? Bakalım ona da. Böyle bir tane ambulansımız var. Çok güzel. Polis arabasını verir misin? Sen çok seversin. Allah düştü. Hmm, nasıl ötüyordu bu peki? Böyle bir tane polis aracı, ekip aracı.
Hadi putuli uçu.
Şöyle miydi? Hmm. Bir tane de böyle polis aracımız var. Oo. Hadi sen Asayiş e, Berkemal Asayiş Berkemal bir kontrol etsen. Biz de e, Porsche'umuzda bir yolculuğa, minik bir yolculuğa çıkalım. Evet. Hmm. Nereye gitsek acaba? Eve mi gitsek? Biraz daha gezinsek mi? Gezinelim. Daha yola yeni çıktık. Oo, polis arabası geldi. Bekle. Bekle, kontrol var. Sanırım uygulama var. Devam et dedi polis aracı.
Artık buradan dönelim. Buradan dönüyordu.
Hmm, yollar da boşmuş. Ne güzel. Trafik yok. Mis.
Aha, karşımıza bir balon çıktı.
Oo, kocaman bir balon çıktı.
Balon vuralım.
Ambulansın acelesi var. Sanırım hasta var, hastaneye gidiyor.
Tatın değil mi?
Evet.
Allah tatın değil.
Porsche gezintisini yaptı.
Allah Allah tatın
Belki otobüsümüzün yolcuları bekliyordur.
Evet, otobüsümüz gezintiye çıkıyor.
Evet.
Amaç.
Ama yolcular bekliyor, olur.
Biraz gezecek.
Onlar Allah tatın değil.
Düt düt. Otobüs gidiyor. Düt düt. Yolcuları alacak. Yolcular nerede acaba? Şurada da park var. Şurada duralım bir. Yolcular gelip binsin. Ama binmişler.
Binmişler.
Hadi devam edelim buradan.
Nerede?
Buradan. Başka yollara gideceğiz şimdi. Sağa sapacağız biz buradan. Buradan bir sağa saptık. Buradan gidiyoruz. Aa, burada bir viraj var. Virajı geçelim. Sonra trafik ışıklarına geldik.
Kırmızı ışık durun.
Kırmızı ışıkta durduk. Biraz duralım. Ve yeşil.
Sarı ışık yandı, bekleyin, hazırlanın. Ve yeşil yandı, geçebilirsiniz.
Evet. Buradan geçtik.
Peki, peki.
Buradan gidiyoruz. Buradan döneceğiz. Oo, dönüyoruz. Ve parkımıza geldik. İnsanları da indiriyoruz burada. Park ediyoruz.
Evet.
Kaplumbağayı da biraz gezelim.
Kaplumbağa arabamız da gezmek istiyor bugün. Hava güzelmiş. Biraz gezmek istiyor o da. Eski modelle tır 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 ediyor.
Evet. Buradan dönelim. Gidiyoruz. Buradan devam edelim.
Ambulansa yol ver. Ambulansa yol ver.
Evet, ambulans geç. Ambulans geç. Geç. Hadi geç.
Evet. Sonra yolumuza devam edebiliriz.
Evet, yolumuza devam edelim. Buradan devam edelim. Ve evimize geldik.
Evet. Şöyle bir tur yaptık hepsiyle.
Sana anlattım.
Ama kırmızı araçla yapmadık. Sen onunla bir Tur daha yap bence.
Kırmızı araçla da gezelim.
Hadi gezelim.
Kırmızı araç çıktı.
Hadi. Ben de gittim, ben de gittim.
Kırmızı araç gidiyor. Hadi sen geç.
Buradan gittim.
Tamam.
O zaman buradan
Çok güzel gidiyor bu Vosvos.
gittim.
Evet.
Bu, bu gittim.
Buradan dönüyoruz.
Buradan gittim.
Ve evimize gidelim.
Sen ne yapıyorsun? Hepsini gezdirdin mi? Ha?
Hadi.
Hepsini gezdirdin mi? Hmm, çok da güzel park etmişsin.
Baba, onu dedi.
Siz oyuna devam edersiniz ama arkadaşlara bir veda edelim. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Baba onu tut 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 tut.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.